Başımı yastığa bastırıp saatlerce hıçkıra hıçkıra ağlamayı öğrettin bana. Yaşarken ölmeyi, kalp ağrısını öğrettin bana. Sinirden, çektiğim acıdan kendimi duvardan duvarlara nasıl vuracağımı öğrettin bana. Her şeyi uğruna feda edebileceğim bir köpek gibi. Sevdiğin insandan nasıl tek gecede nefret edebileceğini öğrettin bana. Belki yürümeyi öğrettin bana ama ilk düşürenim de sen oldun. Sen oldun. Sen. Belki konuşmayı öğrettin ama ilk susturanım da sen oldun. Sen be, sen oldun. Demiştim ya sana, keşkelerim yok ardında diye. Keşkelerim yok, yok artık ardımda diye. Yok artık. Keşke diyorum şu an. Evet, keşke diyorum şu an. Keşke sevdiğim gibi kutsal bir kelimeyi ilk sana söylemeseydim. Tanımasaydım seni. Bilmeseydim. Özlemeseydim. O güzel gözlerine bakmasaydım. Bilmeseydim kokunu. Ve keşke diyorum, keşke yaşadığın ya da öldüğün umurumda bile olmasaydı. Umurumda bile olmasaydı. Şimdi mutlu ol ya da olma. Sana duam yok. Beddualarım da sessiz. Sessiz. Sana olan bütün duygularım çaresiz, bitkin, kimsesiz, kimsesiz.
Of. Hayır diyorum şimdi. Hayır. O benim eski sevgilim bile değilsin. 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 Değilsin.